Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aynur Koç. Bugün sizlerle görselde görmüş olduğunuz mini bag çantayı çalışacağız. Arkadaşlar bunun için rafya kullanacağım. Beyaz bir rafya ip ve curly kullanacağım arkadaşlar. Rafya ile curly'yi birbirine karıştırıp öreceğiz. Şöyle bir mini bag setim var. Şöyle şık bir set arkadaşlar. Askısı var, kapağı var ve şöyle de minik bir kilidi var. Arkadaşlar bunlar set halinde satılıyor. By Aynur Kos web sitesinden ya da By Aynur Kos Instagram sayfasından bu kite ve iplere sahip olabilirsiniz. Bu çantayı 3,5 mm tığla öreceğiz. Bir ilmek belirleyici ve bir makasa ihtiyacımız var. Şimdi hiç vakit kaybetmeden çantamızı örmeye başlayalım. Şöyle rafya ipim ve yün ipimi beraber öreceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle 8 santim zincir çekiyorum. Toplamda 12 tane zincir çektim. Siz santimi baz alın. Batıyorum. Ve bir sık iğne yapıyorum. Her bir zincirime batıyorum arkadaşlar. Sıranın sonuna geldim. Bir tane zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Tam dibine batarak başlıyorum arkadaşlar. Git gel sık iğne örerek dikdörtgen bir taban hazırlıyoruz.
Arkadaşlar yün iplerini tığla örmesi zor oluyor. Çünkü hele böyle buklet bir ipimiz varsa batacağımız yerler gözükmüyor. Ama rafya sayesinde çok rahat batacağımız yerler gözüküyor. Üstelik çok da tok duran bir çanta oluyor. Batıyorum ve örgümü çeviriyorum. Şimdi istediğim yüksekliğe gelinceye kadar öreceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben ördüm. Kaç sıra ördüm söyleyeyim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 sıra ördüm. 20 sıra kaç santim geliyor? 17 santim geliyor arkadaşlar. Şimdi tabanımızın etrafını bir sıra sık iğne öreceğiz. Şu noktaya batıyorum arkadaşlar, bakın. Bir sık iğne yapıyorum. Buraya dönüp geldiğimizde iki tane daha sık iğne yapacağız. Şimdi her sıraya bir tane sık iğne olmak şartıyla sık iğnelerimizi yapıyoruz. Yerleri belli zaten arkadaşlar. Şurası, şurası, şurası. Evet, sıranın sonuna geldim.
Şu başlangıç noktasına batıyorum. 1, 2, 3. 3 tane batıyorum arkadaşlar. Bu sıra bizim zincirle başladığımız sıra. Şimdi yine her bir zincire bir tane sık iğne yapacağız. Bakın şöyle yerleri belli. Evet, son noktaya geldim. Buraya da 3 tane batıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3. Şu iplerimi de örerken saklıyorum. Yine her sıraya bir tane sık iğne olacak şekilde örüyorum. Evet, şu kısmı da örüp geliyorum arkadaşlar. Sıranın sonuna geliyorum arkadaşlar. Şurası başlangıç noktamızdı. Şu kısma bir tane sık iğne yapmıştık arkadaşlar. Şimdi iki tane daha yapıyorum. Ve burayı da 3'e tamamlamış olduk. Şimdi tabanımız bitti. Tabanımızı spiral bir şekilde öreceğiz arkadaşlar. Son ölçüyü de verelim. Şöyle 19 santime 9 santim bir taban oldu arkadaşlar. Aslında şöyle birazcık da yerleşince, yani ütü falan yapmayacağımız için elimle yerleştirdim. Dediğim gibi spiral bir taban olacak. Spiral örülen bir çanta olacak arkadaşlar. Bu kısım bizim başlangıç ve bitiş noktamız. Buraya bir ilmek belirleyici takıyorum. Şimdi bakın şöyle direkt sık iğnenin tepesine batarak bir sık iğne yapıyorum. Tığımı değiştirmiyorum arkadaşlar. 3,5 numarayla devam edeceğim. Artık arttırma yok. Sık iğnelerin tepesine batarak örüyorum. Modelimiz hep sık iğne arkadaşlar.
Artık arttırma da yok. Evet, böyle arkadaşlar. Şu kısma geleceğim. Bir kez daha göstereceğim. Ondan sonra istediğimiz yüksekliğe gelinceye kadar öreceğiz. Arkadaşlar başlangıç noktasına geldim. Bakın direkt başlıyorum. Hiçbir şey yapmıyoruz. Direkt örmeye devam ediyoruz. Şimdi bu şekilde ben öreceğim. Sizlere de kaç santim ördüm onun bilgisini vereceğim. Değişik bir şey yapmayacağımız için videoyu uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Sık iğnelerimi yaparak çantamın duvar kısmını örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, duvar kısmını bitirdim. Şimdi kaç santim ördük bunun bilgisini vereceğim. 16 santim ördüm arkadaşlar. Şimdi çantamızın finişini yapalım. İlmek belirleyicinin hizasına geldim.
Sık iğneye battım. İlmeğimi kaydırdım. Bir kez daha batıyorum. Yine ilmeğimi kaydırıyorum. Ve şuradaki şeyi düşürmek için yapıyorum arkadaşlar bunu. Şimdi burada ipimi keseceğim. Şimdi şöyle arada bir tane sık iğne var. O sık iğneyi atlıyorum. Şuradan ipimi geçiriyorum. Tekrar geri geliyorum. Bakın şuradayız. Şuradan tığımı geçiriyorum. İpimi de içinden ve ipimi bu şekilde arkaya alıyorum. Burada da şöyle düzgün bir bütünlük sağlıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle çantamın ortasını buldum. Şöyle ikiye katladım. Şöyle tekrar tam ters tarafından ikiye katlıyorum. Şöyle ortasında buluyorum. Çantamızda 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane delik var. Şu tam ortadaki deliği ilmek belirleyicinin olduğu yerin hizasına getiriyorum arkadaşlar şöyle. Ya da böyle yapmazsınız. Şöyle tam ortalarsınız şeyi. Bu tarafı ölçersiniz, bu tarafı ölçersiniz. Santimine göre de uygulayabilirsiniz. Ama ben o şekilde yapacağım. Çünkü deliklerin mesafeleri hepsi birbirinin aynısı. Şöyle iki tane sık iğne bırakıp o arada, yani şu arada arkadaşlar bakın. Şu arada birleştirme yapacağım. Dikeceğim daha doğrusu. Şu ikisinin şu altıncı, şu da altıncı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu iki tane deliğin arası çantanın ortası arkadaşlar. Evet, bu şekilde.
Arkadaşlar dikiş ipini iki kat yaptım. İğneye geçirdim. Şöyle iki kat yapıp bakın iki kat olarak iğneye geçirdim. Sonra bunu da ikiye katladım. Şöyle ucuna bir düğüm atıyorum. Oldukça sağlam bir ip arkadaşlar. Ben şu derinin renginde olsun istedim, ipimin rengi. Siz bu çantayı etamin işlediğimiz ipler var ya 8 numara kalınlığında, onlarla dikebilirsiniz ya da karnavalın ipleriyle dikebilirsiniz. Onlar da olabilir. Naylon iplerle dikebilirsiniz. Yani daha sağlam olması açısından. Ya da terzinize götürüp bunu makinede de diktirebilirsiniz. Ben dikiş ipiyle dikiyorum. Onunla da gayet sağlam oluyor arkadaşlar. Çünkü makine dikiş dikiyoruz bunu da. Tekrar aynı yerden geçeceğim. Şöyle sıktırıyorum da ki sağlam olsun.
Evet arkadaşlar, dikişini de bu şekilde dikeceğim. Son noktayı sağlam olsun diye başta yaptığımız gibi iki kere de dikeceğim arkadaşlar. Evet. Kapağımızı diktik. Şimdi şu aparatımızı takalım.
Şu bacaklarını içine geçiriyoruz arkadaşlar böyle. Bu aparatı da takıp sağlamlaştırıyoruz. Bunu içe ya da dışa kıvırabilirsiniz. Ben şunu şöyle yukarıya kıvırmak istiyorum. Onu da bir pense yardımıyla çekeceğim arkadaşlar. Biraz zorlandım. Kenarlarını böyle iç kısma doğru kıvırıp pile yapıyorum. Ve buradan da bir tane yaylı halka takacağım. Evet arkadaşlar, çantam bitti. Şuraya da kendi markamı koydum. Çok güzel bir kışlık mini bag oldu arkadaşlar. İçine astar yaptırmamız gerekir arkadaşlar. Çünkü şu pembe dikişin kaybolması için. Ve astar da biliyorsunuz çantamızı daha uzun ömürlü kullanmamıza yardımcı oluyor. Arkadaşlar rafya ipimden şu kadar arttı. İkinci ipimden de bu kadar arttı. Çok da bir ip yetmiyor zaten, adı üstünde <laughs> mini bag. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve beni Instagram hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın lütfen. Sevgiyle, sağlıkla, huzurla kalın. Hoşça kalın.